Rabbiniz dedi ki, bana dua edin, duanızı kabul edeyim. Şüphesiz bana ibadeti bırakıp büyüklük taslayanlar, aşağılanmış olarak cehenneme gireceklerdir. Allah içinde dinlenesiniz diye geceyi, görmeniz için de gündüzü yaratandır. Çünkü Allah insanlara karşı lütuf sahibidir. Ama insanların çoğu şükretmezler. İşte her şeyin yaratıcısı olan Rabbiniz Allah budur. Ondan başka ilah yoktur. Siz nasıl oluyor da döndürülüyorsunuz? İşte Allah'ın ayetlerini bilerek inkar edenler böyle çevriliyorlar. Allah sizin için yeryüzünü yerleşim alanı, göğü de bina yapan, sizi şekillendirip şeklinizi güzel yapan ve sizi temiz olan şeylerle rızıklandırandır. İşte Rabbiniz olan Allah budur. Alemlerin Rabbi olan Allah ne yücedir.